De hediye gönderdi.
Özür paketi gönderdi arkadaşlar Haribo bize. Bakın şöyle e, bayağı ağır, kaldıramıyorum yalnız.
Evet.
Bir de şöyle hediye gönderdi.
Bakın arkadaşlar.
Böyle.
Böyle bir kutu göndermiş bize, çanta gibi. Ben bu kutuyu saklayacağım.
Bu da bu oyuncak olarak bunu hediye ettiler. Şimdi birlikte e, dergiye bak.
Arkadaşlar bir de bize oyuncak getirdiler.
Şimdi birlikte bunu açacağız. Hadi açalım bunu.
Bunu açılmazsa açılıyor böyle. Ha, boş baba. Bantla. Bant.
Aa, bant.
Makas.
Ben keseyim mi?
Durun arkadaşlar.
Ver ben tutayım. Şöyle. Bana ver bir ben açayım.
Tek elle açmak çok zor.
Hayır, tek elle ben açmayı biliyorum.
Açtım.
Bekle, şu tarafta var mı?
Vardır.
Yok.
Arkadaşlar.
Bu tarafta yok.
Çıktı bu. Bunu böyle yapıyoruz. Şu kilidi arkadaşlar, tutma yeri sandığımız yer. Yırtmadan açmaya çalışıyoruz.
Ama yırtmadan nasıl açacağız bunu biz arkadaşlar? Açılmıyor.
İmkansız.
Bir saniye, kamerayı silmem lazım. Heh. Bir şey değişmedi. Nasıl açacağız? Şurada bant var. Çünkü
Arkadaşlar.
şimdi <laughs> bir yerimize gidecek şimdi.
Görmeyenler için. Aa, gitti.
Şurada biraz daha mı bant var? Yok, şu kenarlarından çıkartacağız. Hadi şükür.
Ha şükür böyle açılıyor. E çık şunu. Ben göstereyim.
Bir de şuna bakın.
Böyle arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Bir saniye bir göstereyim.
Bir de içindekileri.
Bak şöyle.
Böyle bir tane var. Kayısılı, mayısılı, mayısılı.
Şöyle ben de göstereyim. Şeftali var şöyle.
Bir tane böyle var.
Aa, ben bunu yeni görüyorum.
Aa, ben de yeni görüyorum. Arkadaşlar bakar mısınız?
Şöyle bir şey var.
Bir şey var böyle.
Bir tane şöyle eşki şey var.
Bende var.
Şimdi
He, şu ek, es, eşki de yumurta alabiliriz.
arkadaşlar zehirli jelibon videosu gelsin mi?
Gelsin bence.
Bakın şöyle var. Sen şunu göstermedin.
Bence üç like da gelsin, beş like bile gelmedi.
Aa küçük.
Bir de küçükler var arkadaşlar.
Aa bak küçük var. Şöyle kolalar var.
Evet arkadaşlar. İlk hangisini yiyelim?
Dur şunları da gör.
İlk bence yeni geleni yiyelim.
Şöyle.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bunları bir toplayalım bence biz.
Evet.
Yediğimiz ya da yediğimiz kalsın.
Ben durdurdum.
Koy. Koyduk arkadaşlar şunu şöyle.
Evet arkadaşlar, topladık. Şimdi bunu yiyeceğiz.
Bunun tadına bakacağız. Arkadaşlar bunu normal yiyeceğiz. Sonraki belki üç like gelirse zehirli jelibonu yiyeceğiz. Ama kesin
Evet, çünkü beş like bile gelmedi arkadaşlar. Niye beğenmiyorsunuz?
beş like gelmediğine göre üç like de gelmez yalnız. Makasla kesiyorum da linçlemeyin. Tek elle zor açarım vallahi bunu.
Açılmadı. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu şeye bakar mısınız?
<laughs> Arkadaşlar tek elle zor açıldığı için biraz alttan kestim. Artık açılsın yani. Heh, açıldı.
Tamam şükür. İlk mavi deneyeceğim.
Ben de mavi. Bir saniye. Şöyle. Ben direkt ısırıyorum yalnız.
Hmm. Arkadaşlar hani böyle yılan jelibon var ya.
Güzel.
Onun mavisi gibi tadı ya.
Evet ben de öyle.
Sadece onun küçük hali ve yuvarlak hali. Kırmızı.
Kırmızıyı ben de alayım.
Kırmızı çok güzel, çilekli bu sanırım. Sakızlı.
Sarı. Biraz garip. Eşki gibi bir şey.
Ananaslı. Ekşi, eşki.
Hı. Ekşi mi eşki mi neyse artık.
Turuncu.
Yeşil. Sen turuncu ben yeşil.
Yeşil şimdi. Yeşil elma olur ya.
Kırmızı kaçtı arkadaşlar. Beni yiyin diyor. Tadı güzel bu arada.
Evet arkadaşlar.
Ben bir tane daha kırmızı yaptım. Yedim.
Mavi çok güzel.
Evet mavinin bence.
Arkadaşlar koluma bant yapışmış. Hiç söylemiyorsun.
<laughs> Arkadaşlar.
Gözükmedik söylüyorsun. Evet arkadaşlar biz bunu yiyoruz.
<laughs> Biz, biz bunu yiyip geliyoruz.
Bay bay.
Bye bye.